Merhaba, bugün sizlerle bir oyun daha oynayacağız. Bu oyunumuzun adı, ben buna köprü diyorum, adı İngilizce pek bilmiyorum. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Oyunumuz açılıyor. Bu orijinal sürüm, paralı yani. Eskiden orijinali yoktu bende. Şimdi açılacak oyun. Oynata gidelim bir. Yani müziğini kapatalım oyunun. Sesi full olsun. Yeni oyun diyelim. Evet. Yeni oyunumuza girelim. Hayırlı uğurlu olsun yani. Başka ne diyeceğim. Bu arada benim soranlar olabilir. Bu benim adım Hamza Öcal. Soyadım da. Köprü 1'i yaratacağız. İsmi King Game ama benim adım Mert Hamza Öcal yani. Şöyle bir köprü yapalım. Tamam, şu renkte olsun. Oyunda Bütün jetonları kaçırın, toplayınca işte bölümü bak böyle gözüküyor. Ama hiç jetonsuz, yani jetonu az bir şekilde tamamlarsa. Mesela bir tamamlayayım bir. Jetonu az bir şekilde bir tamamlayayım bir. Dur şunu alalım. Oyun güzel bir oyun. Yani sevmeyenler sevmesin, yani ben seviyorum. O bana yeter yani. Ama siz videoyu beğenirsiniz. Severseniz. Sevmezseniz bir şey diyemem artık yani. Ya şunu hep şu renge çevirmek istiyorum. Şöyle oluyor. Bakın bir jetonu kaçırdım ben. Bir jetonu kaçırdığımda böyle gözüküyor. Sadece araba işareti var. Bunda jeton işareti var. Her jetonu kazandığınızda veriliyor. Köprü 3'e geçelim biz. Tahta mı tahta? Dur bakayım bir doğru mu oldu? Dur bir dakika.
Şöyle yapalım. 24-25 işte. Geç verin. Adamlarımızı. Bu neymiş? Maksimum %50 olacakmış. 1000 lira istiyor bir de. Sonrakine geçelim. Bir de şöyle. Şöyle yaptıktan sonra bunları böyle. Oyunu indirebilirsiniz. Yalnız Google Play'de paralı. Şimdi bize diyenler olacak. Parayı nereden buldunuz, indirdiniz? Biz ücretsiz indirdik. Çünkü ücretsiz bir yerden indirdik. Adını vereceğim oyunun. İstiyorsanız gidin bakın Google Play'de paralı. Neyse hepsini geri alalım bir. Biz hepsini geri aldık.
Tamam, bu iyi gibi geldi bana. İnşallah iyidir köprümüz. Çok kötüymüş lan, berbat olmuş. Neyse, bugünlük bu kadar köprü oyunu yeter size diye umuyorum. İnşallah beğenirsiniz yani, ne diyeceğim başka yani. Şimdi çıkalım şuradan. Bunun devamı da gelecek. Haydi güle güle.